Değerli sanatseverler, kıymetli misafirlerimiz, Uluslararası Antalya Gitar Festivali
Bizim ülkemizde her şey başlar da genellikle çok devam etmez. Ama bu festival 12.si olduğuna göre yaklaşık 50 yabancı, 50 de Türk gitarist olduğuna göre, bu yabancı derken Japonya'sı da var, Arjantin'i de var, Venezuela'sı da var, Avrupa'sı da var. Kolay değil. Bunu ancak ısrarla, inanarak sürdürebilenler gerçekleştiriyor. Ülkemizin bu en yaşlı olabilen gitar festivalini bize hediye eden, bize babalık eden Ümit Başkanımıza sonsuz teşekkürler sunuyoruz. O hakikaten gündelik moda işlerle ilgilenmiyor. Gerçekten bilimsel, kültürel olan her şeyi arkasında durarak devam ettiriyor.
Alkışlar devam etsin lütfen.